Bazen insan kalabalığın içinde kaybolur, güler, konuşur, çalışır ama kalbi sessizce yorulur. Ve bir gün kalp şunu fısıldar: bir dur, bir nefes al, bir hatırla. İşte bu kanal tam da kalbin o fısıltısına kurulmuştur. Burada sadece videolar yok. Burada uyanış var. Burada hatırlayış var. Burada unutulan ahiret var. Biz burada sana şunu söylemiyoruz: kork ve kaç. Biz sana şunu söylüyoruz: hatırla ve hazırlan. Çünkü biz geçici dünyanın değil, ebedi yurdun yolcusuyuz. Burada dinlediğin her sure, her anlatılan ayet, her aktarılan hadis sadece kulaklarına değil, doğrudan kalbine dokunsun diye seçiliyor. Bazen bir video olur, gece uykunu kaçırır. Bazen bir dua olur, gözünden yaş indirir. Bazen bir cümle olur, hayatını değiştirir. İşte bu kanal o bir cümlelerin kanalıdır. Eğer kalbinde ağırlık varsa, eğer içini tarifsiz bir boşluk kapladıysa, eğer her şeye sahip olup yine de mutlu olamıyorsan, bil ki kalbin Rabbini istiyor. Ve bazen insan Allah'a giden yolu bir videoda bulur. Bu kanalda ahiret anlatılır, kabir hatırlatılır, mahşer düşünülür, cennet özlenir ve cehennemin dehşeti unutulmaz. Ama her anlatımın sonunda hep şu vardır: rahmet, umut, affedilme kapısı. Çünkü biz biliyoruz ki hiçbir günah Allah'ın affından büyük değildir. Bu kanalda dinlediğin bir video belki senin için sıradan olur. Ama sen onu bir başkasıyla paylaştığında onun için kurtuluş olur. Bir videoyu beğenmek, bir cümleyi paylaşmak, bir duaya amin demek bazen bir ömrün kaderini değiştirir. Resulullah Efendimiz şöyle buyurur: kim hayra vesile olursa onu yapan kadar sevap alır. İşte bu yüzden buradayız. İşte bu yüzden paylaşıyoruz. İşte bu yüzden sen de artık bu hayra dahilsin. Bu short video sadece bir fragman. Asıl derinlik, asıl titreyiş, asıl uyanış ana videoda seni bekliyor. Eğer bu birkaç dakika bile kalbine dokunduysa ana videoya mutlaka gel. Orada sadece bir anlatım değil, orada kendinle yüzleşeceksin. Ve eğer bu içerikler kalbine iyi geliyorsa bir beğen, bir yorum bırak, bir paylaş. Çünkü sen beğendikçe, paylaştıkça, yorum yaptıkça bu mesaj başka bir kalbe daha ulaşacak. Ve belki de o kalp senin vesilenle Allah'a dönecek. İşte en büyük kazanç budur. Şimdi seni ana videoya davet ediyoruz. Kalbini al ve Allah'ın kelamına doğru yola çık.